İlk videomun önleri. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videolar karşınızdayız. Arkadaşlar ben Muhammed Ali, yani Ölüm Kral gördüğünüz gibi. Bu da kardeşim Eymen yani Sosyopin ve yanımda Kolar 693 yani Yusuf kardeşim var. Nasılsınız beyler?
İyiyiz.
İyiyiz. Arkadaşlar ben Leon çıkartmıştım, hesabım silindi.
Aynen arkadaşlar, şöyle göstereyim hesabımı. 27 karakterden oluşan 2, 3, 2 efsanevi, bir kromatik, bir de efsanevisi olan.
Arkadaşlar yani her karakterden en az bir tane var.
Ya aynen arkadaşlar, bakın Gale'ım var. Çok önceden çıkartmadım yani, bu yeni Brawl Pass gelmeden çıkartmıştım. Gale şöyle göstereyim.
Hayır gelmiş o zaman.
Spike'ı bir hafta olmadı daha çıkartalım. Mr. P çok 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 önceden çıktı. Ve kıyafetini de almıştım. Nani 1-2 gün önce çıktı.
Ben bunu çıkarttım
Abi
B zaten en güzel çıkan karakter.
arkadaşlar. Ben Yusuf'u çıkartmıştım onu arkadaşlar, Nani'yi.
B işte Frank var. Ya böyle hesabım çok da güzel değil.
benim profilimi de gösterir misin?
Göstereceğim, merak etme. Ya böyle Piper'ımın bir kıyafeti var sadece. Bir de Piper'ımın iki aksesuarı var. Gördüğünüz gibi böyle işte çok da güzel bir hesap diyemem. Şöyle profilimi de göstereyim. Arkadaşlar şurada nerede kalanım? Heh, şuradan dur yok. Şuradan arkadaşlık isteği atabilirsiniz bana. Şuradan görüyorsunuz mu? Evet görüyorsunuz. 11.219 kupayı. Allah, tabletim düştü. Önemli değil. Şuradan da klanımın ID'sini gördün. Arkadaşlar bunu biri değiştirmiş. Onu hemen değiştireceğim. Merak etmeyin siz. Şöyle klanımın ID'sini de göstereyim. Klanım şu anlık yani bu kadar kişi. İsterseniz gelebilirsiniz.
Kolar 693 benim.
Şu da kardeşim Yusuf'un hesabı.
Hesabım silinmişti arkadaşlar.
Şu arkadaşlar Primo çıkartmışsın.
Evet.
Ne zaman çıkarttın?
Abi Yusuf'un eski hesabını gösterir misin
Akşam.
Ha, eski yani kayıp olan hesabını arkadaş değildi ki bende.
arkadaşlarımıza? Bakayım ben de arkadaş mı?
Şimdi şu kardeşim Eymen'i de göstereyim hemen. Arkadaşlar Ay Kulübü'nde gördüğünüz gibi 6853 kupa.
Benim de göstersen, benim de göster, beni de göster.
Sessiz ol. Frank'i var. Yani bir Piper.
Hala beni de göster. Hala benim arkadaşlarımı da göster.
Hadi arkadaşlar şu an başlayalım isterseniz. Hemen ben Nani ile girmek istiyorum. Nani veya önce Spike'ı 10 yapacağım.
Arkadaş mı sen? He?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bende bu var.
Ya sen ona mı hava atıyorsun ya? Allah Allah.
30 taşta indirimdeyken aldık ha arkadaşlar.
O 29 taş.
Ha, 30 taş.
39 taş. 39 taştı.
29 taştı.
39'du.
39 taş yarışı kaldı. Evet.
Ben görmedim.
Evet arkadaşlar şu anda başladık. Gördüğünüz gibi o domuzcu birincisi kar. Ben Spike. Bu arada arkadaşlar Lazel'in şarkısı bilmiyorsanız anlatayım.
Onu
Sky.
Brawl Stars zor değil diye bir şarkısı var ve yeni diss şarkısı çıkarttı.
Brawl Stars soru değil. Kupa kasarım ulti, Nita Kobra.
Ya öyle bir şey.
Bir de beleş kutudan.
Kardeşim çok bilmiyor.
Double Pikuro.
Sessiz olur musun kardeşim?
Biliyorum. Biliyorum.
Abi ama sen de çok bilmiyorsun.
Ben hepsini ezbere biliyorum.
O zaman
Ben de biliyorum.
Ama şu an boş yapmamak için
söylersin.
Ben de biliyorum.
söylemiyorum. Tam sessiz olun.
Söyleyeceğim.
Oo, Leon var. İyi. Oha, Barley.
Spike'ını aldılar.
Rico var hemen Leon'un yok. Leon Mike'ın arkadaşı.
Üstüne ultiye attılar.
Oğlum bunlar ne ara 8 yaptı?
Spike'ını aldılar.
Search'ın arkadaşı şuradaki Barley.
Üstüne ultiye attılar.
Leon.
Hayır Barley.
Aldım Spike, bekle. Ay bekle alma.
Spike'ımı.
Ya alma.
Abi adam var.
La bekle bekle. Çatlamayacaksın ya.
Ya o kadar güzel.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olanlara bir tane hesap çekilişi vereceğim. Arkadaşlar içine yazlık dizisi var. Şu an kasıyorum onu. Yazlık dizisi var yani.
İsmini söyle.
Gitti.
Hesabın ismi Nefes Kesen ki o da gitti.
Gitti.
O da gitti değil mi?
Evet.
Ah be. Tüm hesaplarım gitti arkadaşlar da. Size bir hesap vermeye çalışacağım yani içinde güzel karakterler olacak tabii. Yani benim gibi iyi bir pro adam size bot hesap verir mi ya?
Ya bir saniye kalmıştı.
Eski hesabımın ismi Pro Yusuf 63'tü.
Görenler Pro Yusuf 63, görenler aşağı yorumlara yazsın diyorum. Şimdi ne girelim? Bakayım arkadaşlarıma da.
Ala bak bir Pro Yusuf arkadaşım sen abi.
Bir kere dostluk maçı yapalım mı?
Hayır.
Bu arada arkadaşlar size kıyafetlerimi göstereyim. Neyin kıyafeti var? Mr. P'min Ajan P. Sonra Piper'ımın Pembe Piper.
Abi mallık yapayım mı?
Jackie'nin İnşaatçı Jackie. Carol'ın domuz birincisi Carol. Sonra neyimin var? Barley. Büyücü Barley herkese vardır. Yani bağlı olan herkese. Öğrenci Ems. Klasik Beat.
Allah sen de bak.
Sonra ne var? Bulldozer defans oyuncusu Bull. Shelly'nin yok. Nita'nın yok. Colt'un yok.
Bir gün bana şey
Diyorum.
Abi
açak mı?
Jesse'nin de buyu var.
çok zor bir şey yapacağım.
Bir gün bana bunu açak mı lan?
Ne yapacaksın?
Bak bir karakterime. 20'lik Jack seçtim.
Arkadaşlar 20'lik Jackie Jack seçti. O zaman ben de Nani seçeyim.
Yok sen bir şey söyle.
İkimiz de yan...
Bak bir karakter Spike.
Sen de B seç B hadi.
Ya ayak Spike seçeceğim ben. Hadi bay bay. Girdik arkadaşlar şu an oyuna.
Arkadaşlar kaybedersek Eksi 6.
Yer.
Elimizi öper.
Ama ben babam izin verdi.
Ha bu arada aksesuarım da var bakın.
Bunların hesabını kullanacağım.
Hayır arkadaşlar.
Verna.
İstediğimin.
Hayır. Annen sonra değiştirdi. Dedi ki kendine yeni bir hesap kur diye.
Bum bum bum.
Dedi, ben duydum. Al onu.
Adamlarda Spike. Anam.
Onu nasıl alamadım? Bari onu alsaydın ya.
Abi alamadım.
Attım. Verdim.
Oha tam üstüne.
Evet arkadaşlar, bu arada size arkadaşımın YouTube kanalı ismini söyleyeceğim. So2 Metyan. So 2 boşluk Metyan.
Metyan.
İsmi Mete ya. O yüzden Metyan koymuş. Biraz garip bir isim.
Abi sen öldün ki.
Ah be.
Eksi 6 elimi.
Ne yapalım ya, ben -1 yedim.
Yok eksi 5'miş ya.
-5. He, o kadar kupa düştün yani.
22 olması gerek. Eksi 21 mi?
Hayır, kupası yüksek olanlar, yani 500 kupa olanlar -6 yiyor. Seninki şu an 493. Mesela ben B'yi alsam 5. olsam gene -5 yerim.
Ben fazla kupaydım. Eksi 6 yok.
Aa, 480 kupaymış B'yi. İyi.
Ne?
Evet, 480 kupaymış.
Benimki 493.
Hazır hazır hadi.
Bekle.
Nani nani. Nani nani kupa.
Arkadaşlar ben de 7000 kupa olmama az kaldı yani.
Arkadaşlar bu arada TikTok'umuzun ismi Ali Eymen Yusuf, takip etmeyi unutmuyorsunuz. Değil mi?
Arkadaşlar benim de var.
Arkadaşlar benim hesap neye gitti söyleyeyim.
www.tiktok.eymen.
Annem gül forma taktı. Telefonun şifresini unuttuk. Bu ara neydi ya?
Oha Colette var burada.
TikTok'umuz gitmedi. O yüzden TikTok'umuz gitmediği için ne güzel oldu.
Ana. Abi öldüm ha.
Niye?
Sen daha fark etmedin mi?
İşte git basıyorum ama çok dayanamam yani arkadaşı. Gelirse dayanamam.
3 saniye bence sen dayanırsın.
Dayanırım yani, rahat dayanırım. İnternetim kasmaya başladı.
Tabi tabi. Tabi tabi rinsa.
Var.
Şundan insin.
Abi nasıl nani var ya burada? Kaç tane nani var abi?
5 tane var. Ben de indim ha.
Bayağı var. Ya oğlum niye iniyorsun sen?
Ben de bilmiyorum niye iniyor.
Ya yeter ya.
X kaç? X kaç?
Yeter, çok eksi yedim bugün toplam ya.
Ben 5, 6, 7, 8 eksi yedim.
Arkadaşlar çok eksi yedim diyorum da -2 yedim sadece.
Eksi 8 yedim abi.
Ya hadi Eymen, düzgün bir karakter al.
Al. Aksesuar da var.
Hayır.
Ne alayım? Sen bana öner.
Düzgün bir karakter ama sen at.
Cicik almam.
Ben önereyim o zaman sana.
Öner.
Veya şunu alayım.
Öyle dememiş ki.
Evet arkadaşlar, bir klanıma geldi. Abi bu nasıl isim ya?
Bunu alayım.
Yine de kabul ederim.
Bu nasıl?
Hoş geldin arkadaş. Ya bir aydan önce mi oyuna giriyoruz? Al bunu dedim sana. Ben onu alacağım.
Tamam.
Şimdi hemen ben de o karakterimi alayım.
İkimiz uzaklığı zaman.
İyi iyi. Ben şimdi hangi aksesuarı seçsem arkadaşlar? O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Jimnastik geldik, dinlendik, hamama gittik, dinlendik, dik
Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Karamela sepeti. Anne çorabımı dik. Dersimiz matematik.
bana hiç.
Bunu seçti arkadaşlar. Abi şimdi şaka mı yapıyorsun? Nasıl bir isim Allah? Hadi abi bak.
Hangi? İsmi ne?
Klanıma gelseydin görürdün. Garip bir isim.
Ne isim?
Boş ver.
Söyle söyle.
Abi Yusuf gel gel. Yusuf gel benim yerime oynar mısın?
Yusuf.
Tamam oyun.
Ben yeneceğim alacağım.
Hadi hadi.
Şarjdan çıkarma.
Tamam.
Efendim anne.
Yusuf kırsana şu yükü. Ben kırdım al. Boşuna kullanma abi aksesuar ya. Al ineceksin orada kaç. Kaç. Tatlı da börek de her yerde.
Bir şey var ya.
Lali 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 som. Tatlı da börek de her yer.
Ne yapayım?
Ne oldu Eymen?
Tamam bir şey yok.
Bir şey olmadı.
Videonun sonu anlatayım. Ama video belki giremem.
Na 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 na. Dersi mi var?
Aa, bu ne?
Oha kaç kaç. Kaçsana.
Olmadı ki.
İki kromatik arkadaş.
Aa.
Takım hatta Gale ve Search. Aa iki kişi bizi izliyor arkadaşlar.
Yusuf ne ara aksesuarların hepsini bitirdin?
Yusuf saniyesinde bitirdi.
Oğlum burada bir Jesse var. Bir Piper var.
Bir tane daha Piper var ben yani.
Tabii tabii.
Tatlı da börekte.
Ona.
Allah!
Piper.
Allah! Allah'ım! Allah'ım kaç eksi? Ya Eymen nasıl oynuyorsun abi ya?
Kaç?
Bir git ya.
Kaç? Kaç bir dakika.
Biri daha klanımıza.
X kaç?
Aa Mete. Mete. Şu an video çekiyorum şu an. Video çekiyorum. Gel.
Bu Mete.
Yalan.
Abi beni de çağır.
Çaldı hesap.
Arkadaşlar size dediğim So2 Metyan bu YouTuber arkadaşımız. Kanka çift yap çift. Şu an beni duymadı. Yo evet. Şu an gördüğünüz gibi So2 Metyan.
Anne benzin alak Mete bile gidek mi?
Bilmiyorum, sen git sor. Arkadaşlar bu arada 20 kalpte evimin yerini söyleyeceğim. Kim eğer yakınsa onunla birlikte video çekeceğim. Şöyle hemen profilini göstereyim. 19 B Frank, yani çok değilmiş. Kaç kupa ya bu adam? 3000 yeni
Kim?
şey ya, Mete var ya.
Hı?
O.
Frank çıkarmış mı?
Hı hı.
Oha.
Ya ama çaldı hesabı çarpmış.
Ha, kendi ana hesabına.
Yok. Ya hangisine? 9000'liğe mi diğerine mi?
Ana hesabına 7000 diye.
9000'likte 7000'likte bilmiyorum. Bakmadım. Şöyle bir
Anam. Al sana.
Allah! Kromatik var.
Al sana.
Al.
Anam.
Oğlum, kime kime hava atıyorsunuz lan? Kime kime lan? Arkadaşlar bu arada şarkımız çıkacak, merak etmeyin.
Sana bana lan.
Ölüm Kralı ilgili şarkı çıkacak, hesabımla ilgili yani.
Bir yarısını söylesene.
Ölüm Kraldır benim adım. Öldürürsem ağlatırım. Öyle bir şarkı işte arkadaşlar. Berray bak, senin ağzına girersem ağzına ederim. Gel lan gel. Gel lan gel gel. Sen kime kafa tutuyorsun?
Burada da Bibi var. Bibi Daryl'a mı dalacaklar?
Al lan.
Bibi Daryl'a kaç attı söyleyeyim mi?
Kaç.
3.
Yuh. Sen misin Bibi, Daryl mısın sen?
Daryl. Ben nasıl Bibi olayım?
Orada var.
Benim Daryl.
Hayır.
Benim Bibi'm yok.
Aldık. Tamam, güzel gidiyoruz şu an.
Tabi tabi.
Al.
Tabi tabi.
Tabii tabii Risa. Ama niye onu kırdın la? La. <laughs> Abi nasıl inersin ya?
Şu ultim bir de olsun. İzlesene beni.
İyiydi yani bu maç. Yani çok da kötü değildi. Top girelim, top girelim.
Tabi tabi.
Yazıyor şu an.
Tabi Rinsa. Tabi tabi.
Mete hala videodayım.
Tabi tabi. Rinsa.
Ve hala video.
Hop.
Abi niye yazmıyorsun ya? Videodayım.
Hop. Hop. Hoppa.
Top yap abi, top yap diyorum. Top yapmıyorsun abi yani. Şaka mısın ya? Neyse şuradan güzel bir karakter seçsek arkadaşlar. Ne güzel olur.
Tabi tabi. Tabi tabi Rins.
Piper değil. Töbe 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 Piper.
Dan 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 dan.
Bir de almam. Top yap.
Dan diri dan dan.
Top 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 çop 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 çop.
Allah seni ne etme. Yaptı mı?
Ne yazıyor acaba? Bakalım. Acaba bize gelin mi diyecek?
Ben gelemem.
Vallahi mı? Geliyorum, bekle.
Hakikaten mi?
Vallahi Yusuf yanımdaymış.
Ben gelemem.
Tamam, bay bay. Görüşürüz.
Ben gelemem.
Anne. Mete'nin yanına gidiyorum ben.
Hayır.
Niye?
Tamam.
Eymen 3 dakikan kalmış ha.
Tamam.
Neye? Neye kalkayım anne?
Sen
Tamam.
ne ya?
Evet tamam. Bay bay arkadaşlar. Biz bir yere gideceğiz.
Tabii. Tabii tabii insan.
Arkadaşlar görüşürüz. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Hesap çekilişimiz var.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Ve bay bay.